Evet sevgili kontv izleyicileri, hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sora Sora Bilgi Yarışması kısa bir aradan sonra kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Ancak devam ederken şununla devam etmek istiyorum. Bu bizim için çok önemli. Dinleyiz efendim. Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah derken çekimimizi yaptığımız bugün de on sekiz Mart'ta Çanakkale şehitlerimizi, Çanakkale zaferimizi unutmuyoruz efendim. O savaşta belki söylemesi kolay, Çanakkale zaferi demek bir saniye ama yaşaması iki yüz elli bin şehide bize mal oldu efendim. O yüzden bunları, onları sevgiyle, saygıyla anıyoruz. En önemli, en güzel dualarımızı onlara gönderiyoruz efendim. Sora Sora Bilgi Yarışması tüm hızıyla, en güzel sorularıyla, güzel yarışmacılarıyla başlıyor, başlıyor, başlıyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kankam nasılsın?
İyiyim abi Allah aşkına, sen nasılsın?
Eyvallah, Allah razı olsun, ben deyim. Nasıl gidiyor hayat?
Yaşıyoruz ya. Ölmedik.
<laughs> Yaşın kaç?
on yedi.
on yedi yaşın biraz karamsar bir bakış açısı değil mi kanka bu?
Bu ülke şartlarında sence öyle mi abi?
Ne?
Bu ülke şartlarında sence öyle mi?
Tıp. Tıp.
Siyasete girdik.
<laughs> Aynen, döndük kameralara, siyasetten çıktık. Kanka hazır mısın sorulara?
Hazırım abi.
on yedi yaşında lise dört değil üç müsün? dört olacaksın on sekizde, üniversiteye gireceksin.
Evet abi doğru.
Helal olsun, tamam. Hangi üniversite istiyorsun bu arada? Hedefin ne?
Ankara M S Ü.
Oo, hedef fena değil, güzel. İnşallah kazanırsın.
İnşallah abi.
Buradan Ankara'ya selamın var mı?
Yok. <laughs>
Konya'ya var mı? Var. Kime? Kameralara mı? Dön şöyle kameralara şöyle bir.
Arkadaşlarımı.
Ama şöyle şey bakış at, böyle karizmatik bir bakış at.
Abime. Ben her zaman karizmatiğim abi.
<laughs> Beni eziyor. Tamam, yarışmacı ne yapıyor? Bozuyor.
Bozarım abi.
Spikeri.
Çok severim.
<laughs> Eyvallah, başlıyoruz sorular. Hazırsan.
Başlayalım abi.
Hadi geliyorum. Güzel bir soru, uzun bir soru. Yapılması gerekli veya zorunlu olmayan, kişinin kendi mesleği dahilinde veya farklı meslek türüne giren, genellikle boşta kalan zamanlar değerlendirme amacıyla yapılan yetenek, beceri geliştirici faaliyetlerin bütününe ne ad verilir? Şimdi sen okula gidiyorsun değil mi?
Evet.
Boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum, oyun.
Mesela bu ne oluyor senin?
Hobi.
Hobi cevabıyla ilk soruyu biliyor. Kim biliyor?
Ben biliyorum.
Adın ne? <laughs> Batuhan ilk soruyu bildi.
<laughs> Batuhan.
Süpersin Batuhan. O zaman ikinci soruyu bilmeye hak kazandın. Bak, sormaya değil bilmeye.
Sor abi. Bileyim abi.
Hadi bakalım. altmış altı hangi ilimizin plaka kodudur? Şöyle kameralara bakalım bir.
Bilmiyorum. Atacağım.
Nasıl bilmiyorsun?
Bayağı bilmiyorum.
Düşün kanka, bir düşün.
Adıyaman.
altmış altı Adıyaman. Hani alfabetik sıraya göre gidiyor ya plakalar. Düşün bak. Sonlara doğru git. Alfabenin sonuna doğru git.
Yozgat.
Oo, <laughs> Adaranza. Hayır, bildin.
Bildin mi?
<laughs> Bildin oğlum, nasıl bildin? Tak insan Yozgat der mi? Helal olsun. Vallahi bir alkış bekliyorum ben. Harikasın, mükemmelsin sen. Şak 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 vereceğim burada sana alkışı.
Tamam abi. İzleyeceğim.
Attın kafadan değil mi?
Attım. Salladım.
Ama hayatındaki bütün şansı burada kullandın şu anda.
Abi kızın yanına gideceğim bak, ayıp oluyor. <laughs>
Tamam hadi bakalım, orada biraz şans kalsın sana. Son soru. Bunu bil, hediyeyle git kızın yanına.
Gideyim abi, sor.
Kız arkadaşım yoksa e, normal. Hadi bakalım. İnşallah evlenirsiniz. İnsan vücudundaki en küçük kemik nerede bulunur?
Kulakta.
Oo, çat diye cevabı verdi. üçte üç yaptın ve bizden hediyemizi kazandın. Hediyemizi de biliyor musun?
Ne abi?
Önce hediyemizi alacağız ve sana daha, daha sonra ne olduğunu göstereceğiz. At baba, yakalarız. At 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 at. Hoppa. Kazandım bu bakın. Özben Kuruyemiş'ten. Dur, nereye gidiyorsun? Dur, öyle kaçmak yok. Bak arka cepten ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıksın istersin?
Ne çıkıyor abi?
Bak Özben Kuruyemiş'ten yetmiş beş T L'lik hediye çeki kazandın.
Valla.
Vallahi değil billah.
<laughs>
Hem vallahi hem billah. Kazandın, oradan gideceksin, istediğini alacaksın.
Tamam abi.
Buradan kameralara mesajın var mı?
Yok.
Niye? Olsun bir artık. Aa.
Ne diyeyim abi?
İstediğini söyle. Bak bugün ne? on sekiz Mart. Onunla ilgili bir şey söyle.
Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Allah razı olsun. Ne diyoruz şimdi üçten geriye doğru sayıp? Sonra sonra diyoruz. Gel biraz yaklaş şöyle. Yaklaş yaklaş yaklaş. Üçten geriye doğru sayıyoruz. üç, iki, bir. Sonra sonra.
Sonra sonra.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun. Ben deyim. Adı, adınız ne?
Hayat.
Hayat Hanım. Aa, ne güzel adınız var.
Teşekkür ederim.
Peki bu Hayat Hanım hayatı güzel yaşadı mı?
Sanki.
Gibi gibi.
Gibi gibi.
Hem evet hem değil gibi.
Yani yani karışık. Ben yoruldum hayat diyelim o zaman.
İnişler çıkışlar oldu. Oo efendim biliyorsak az bir şey mırıldanalım mı biliyorsak?
Yok, öyle şeye karşıyım.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, inşallah hayatınızın bundan sonraki kalan bölümü güzel geçer diyoruz.
iki bin yirmi iki çok kötü gidiyor zannetmiyorum. Hayırlısı bakalım.
İnşallah, ama her zaman insanın içinde bir umut vardır.
Umudumuz olmasa yaşamamız yanlış zaten.
Değil mi?
Aynen öyle.
Umut da fakirin ekmeği.
Aynen doğru söylüyorsun.
Afiyet bal şeker olsun, yiyelim inşallah. Geliyor sorular hazırsanız.
Tamam.
Haydi bakalım gelsin. İnşallah.
Zannetmiyorum da ilkokul mezunuyum çünkü.
Hiç önemli değil. Bunlar genel kültür.
Öyle mi?
Hayatta kendinizi geliştirdiyseniz öğrenirsiniz.
Anlıyorum.
Hiç problem değil. Geliyor soru. Çevrim içi bilgisayar sisteminde sunucuya bağlı ve çalışır durumda olma haline ne denir? Çevrim içi, bakın bu önemli. Çevrim içi virgül. Bilgisayar sisteminde sunucuya bağlı ve çalışır durumda olma haline ne denir? Mesela biz internette ne yapıyoruz?
İnternet mi denir?
Yok, alışveriş yapıyoruz değil mi? Bu ne alışveriş diye geçer?
Evet. Her türlü alışveriş var.
Bunun bir adı vardır.
Kıyafet olsun, ayakkabı olsun.
Bu alışverişin bir adı var. Mesela mağazaya gidiyoruz, alıyoruz. Bu elden bir alışveriş. O hangi tür alışveriş oluyor internet?
Onu bilemedim.
Çok bildiğimiz bir cevap aslında.
Çok basit.
O ile başlıyor.
Çok basit de kafam karıştı.
Düşünün biraz, biraz beyin fırtınası yapalım.
Online'mış.
Online cevabıyla Hayat Hanım ilk soruyu biliyor. Tebrik ediyorum Hayat Hanım. Tebrik ediyorum. Mükemmel.
Teşekkürler çocuklar.
Kopya mı geldi?
Kopya geldi. <laughs> Aynen öyle.
Hayatta her zaman kopya gelmez. Ama arada bir de gelir.
Tabii tabii. Aynen doğruyu söylüyorsun.
İkinci soru geliyor.
Buyurun.
Haydi bakalım gelsin ikinci soru. Bitkilerin yetişmesine uygun şartların sağlanması amacıyla çevre şartları kontrol edilebilen veya düzenlenebilen cam, plastik, fiberglass gibi ışığı geçiren materyallerle örtülü yapının adı nedir?
Onu bilmiyorum.
Aa, bunu kesin bilirsiniz. Efendim şimdi biz mesela yazın salatalı domatesi daha doğal yiyoruz değil mi? Ama kışın bu şekilde yemiyoruz.
Ser- Sera mı diye?
Sera doğru cevabıyla Hayat Hanım ikinci soruyu bildi. Alkışlar gelsin efendim Hayat Hanım'a. Hayat Hanım çok enerji olursunuz maşallah.
<laughs> Evet. Ben böyleyim maalesef. Hayat doluyum. Alıyorsun.
Olması lazım.
<laughs>
<laughs> Evet, çok güzel. Evet gel. Gelsin üçüncü sorumuz, evet. İnşallah bunu da bilirsiniz.
Sorun da bilmesem ne olur.
Yok, bilirsiniz bilirsiniz.
İnşallah.
Mutfaklarda kullanılan hızlı ısıtma ve pişirme araçlarına ne denir? Mutfak değil.
Kettle.
Vermeyelim, kopya vermeyelim.
Mikrodalga.
Mikrodalga fırın cevabıyla Hayat Hanım üçte üç yapıyor ve bizden hediyemizi kazanıyor. Çok teşekkürler Hayat Hanım.
Ay, hediye de kazandım. Ay çok mersi. <laughs> Ben Antalyalıyım.
Estağfurullah, rica ederiz.
Konya'yı da çok seviyorum.
Yani.
Antalyalar Konya pek sevmez normalde.
Yo, ben severim. Sıkıntı değil benim için.
Gidip geliyor musunuz?
Tabii ailem orada. Tatile gider gelirim çocuklarımla falan. Ama burada yaşıyorum. Yani seviyorum ben. Mevlana Hazretleri var. Her şey var. Kültür var. Çok güzel. Bana göre güzel bir şehir.
Aynen öyle. Çok teşekkürler Konya'yı sevdiğiniz için. Buradan Konya'ya selamınızı gönderelim o zaman.
Evet. Özellikle de Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok büyük selamlar.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hediyemizi şöyle alalım efendim. Yakalayabiliriz inşallah. Yakalayamazsak hoppa yakaladık efendim. Şöyle buyurun efendim.
Sizin olsun çocuklar, verin. Al.
Hayır hayır bak sizin olsun. Efendim ayrıca Özben Kuruyemiş'ten yetmiş beş T L'lik hediye çeki kazandınız.
Nerede bu?
Üzerinde adresi yazıyor.
Anlıyorum.
Evet, oraya gideceksiniz Özben Kuruyemiş'ten. Sora soradan geldiniz söyleyeceksiniz.
Bu arada isminiz ne beyefendi?
Efendim?
İsminiz?
Ben sunucu Kazım Dedemevi.
Kazım Bey.
Evet.
Memnun oldum.
Hayat Hanım ben de çok memnun oldum. Buradan kameralara demek istediğiniz bir şey var mı? Kameralara.
Kokulu öpücükler.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın Hayat Hanım.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun. Çok sağ olun. İyi günler. Sora sora tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor efendim. Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler bizdeyiz. Adın ne?
İsmet.
İsmet, Muhammed,
Muhammed.
Alperen.
Alperen, Yaşar,
Yaşar.
Mert.
Mert. Beş tane civan gibi delikanlımız ve yarışmacımız var. Arkadaşlar hepiniz aynı okulda mısınız?
Evet. Bir kişi hariç.
Evet dedi, hayır dedi.
Bir kişi hariç. Şu an.
Kim hariç?
Ben okumuyorum abi.
Okumuyor musun? Ne yapıyorsun kanka?
Ben Opelciyim, tamirciyim.
<laughs> Tamam. <laughs> Okey. Allah kolaylık versin kardeşim. Hangi sanayide?
Karatay Sanayi'de.
Karatay Sanayi. Tamirci misin yoksa elektriksel?
Tam mekanik.
Tamir. Mekanik. Okey, süper, tamamdır. Sen hayatı öğreniyorsun, onlar da öğreniyor ama sen farklı bölümden öğreniyorsun. Sen eline şu anda bileziği taktın. Onlar mezun olup eğer iş bulamazlarsa sana gelecekler bize iş ver kanka diye. Beyler hangi okul?
Türk Telekom Meslek Lisesi.
Türk Telekom Meslek Lisesi, harika. İnşallah bütün soruları bilirsiniz, hediye alırsınız.
Teşekkür ederiz.
Bugünün önemini biliyor muyuz arkadaşlar?
Efendim?
Bugünün önemini.
Bugünün önemi e, Çanakkale. <laughs> Çanakkale.
Nasıl Çanakkale? Ama Çanakkale neyi?
Çanak
Çanakkale Zaferi. Tarihimiz nedir?
bin dokuz yüz yedi kaçtı? bin dokuz yüz kaç?
Yok, gün olarak.
Ha, gün olarak mı? on sekiz Mart. <laughs>
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte büyük bir zafer elde ettik değil mi?
Evet.
Peki biz gençler olarak o tarihe, o şehitlere yakışan bir gençlik miyiz sizce?
Evet.
Ne anlamda yakışırız, ne anlamda yakışmayız sence? Fikrini merak ediyorum senin.
Ne anlamda? Ne gibi?
Yani sence mesela onlar orada on beş delikanlılar canını feda etmişler.
Onlar canlı
Biz burada sence vatanın kıymetini biliyor muyuz?
biliyoruz.
Hangi anlamda biliyoruz?
Onlara yardım ederek yani, onları destekleyerek, destek çıkarak. Evet.
Tamam, eyvallah. Allah razı olsun. Güzel. O zaman sorular geliyor. Hazır mısınız?
Hazır.
Hadi bakalım gelsin arkadaşlar. Şöyle arka sayfamıza geçelim. Evet. Hamur açmaya yarayan silindir şekilli aracın adı nedir? Vermeyelim kopya abi. Merhaba bu arada.
Bir şey demedim ki ya.
Ne? Ama sen kopya verecek gibi geldin.
Ben bir şey demedim. Ya yok.
Oklava.
Değil abi, yanlış cevap. Kopya verdin. Verme verme. Verme bak, gençler bilsin. Ne?
Merdani.
Efendim?
Merdani.
Merdane cevabıyla kardeşim ilk soruyu biliyor. Bir alkış versin kendinize. Gel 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 devam. Çok güzel, süper. Gelsin ikinci soru. Merhabalar. Efendim?
Merhaba, nasıl gidiyor araba?
Araba onun Opelci orada, bana sorma ona sor. <laughs> Evet. Geldik ikinci soruya. Ses en hızlı hangi ortamda yayılır arkadaşlar?
Katı.
E, katı.
Efendim?
Katı.
Emin misin?
Evet.
Gaz olabilir mi?
Hayır.
Doğru. Katı cevabıyla seni yanıltmaya çalıştım ama emin olduğu için yanılmadı. Alkış gelsin arkadaşlar. İkinci soruyu bildiniz. Tebrikler. Sıra üçüncü sorumuzda. Dünya tarihini değiştiren, tarihimizin en anlamlı direnişlerinden biri olan Çanakkale Zaferi'nde Boğaz'a elde, Boğaz'da elde kalan yirmi altı mayını döşeyerek çok büyük bir zafere vesile olan geminin adı nedir?
Ananı
Biliyor musun?
Nusret. Nusret.
Devamı ne? Ne?
Nusret mayın gemisi.
Nusret midir?
Nusrat.
Nusrat mayın gemisi arkadaşlar, evet. Peki Nusrat'ın anlamı bak ne güzel bildi gençler, biliyorlar demek ki. Bak bildiler, niye bilmesinler canım, onlar da tarihimizi okuyorlar, öğreniyorlar okulda, işleri o. Nusrat'ın anlamını biliyor musunuz?
Nusrat'ın bilmiyorum maalesef.
Zafere giden yol. İnanmak. Allah'ın zaferine inanmak anlamında e, geminin adını bu şekilde koymuşlar.
Evet.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. üç soruda bildiniz, kazandınız.
Teşekkür.
beş kişiden üç soru zaten ben güveniyordum. Allah'tan bildiniz. O zaman hediyemizi şöyle Volkan Bey alalım. Alalım efendim.
Biraz da heyecan yaptık da.
Hoppa şöyle verelim efendim, buyurun. Şöyle buyurun. Şimdi bir de bunun yanında hediye çekimizi vereceğiz. Konya'nın en indirimli kuru yemişçisi Özben Kuru Yemiş'ten yetmiş beş liralık hediye çeki kazandınız arkadaşlar. Biz teşekkür ederiz. Buradan kameralara bir çağrınız, bir şeyiniz var mı?
E, bu
Ne?
Sonra sonra.
Evet. <laughs> Güzel çağrı. Bak doğru çağrı. Doğru çağrı bu. Ama siz on sekiz Mart'la ilgili bir şey söyleyebilirsiniz.
tüm askerlerimize ve bize yani destek çıkan polislerimize hepsine buradan Allah ya <laughs>
Yani tüm asker, polis hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah hepsini.
Hepsinin Allah yardımcısı olsun.
Allah yardımcısı olsun.
Evet. Allah razı olsun. Buradan hep beraber ne diyoruz? Ben sana veriyorum mikrofonu. Al bakalım. Üçten geriye doğru sayıp sonra sonra diyeceğiz. Kameralara. Ben sayıyorum. Hep beraber. üç, iki, bir.
Sonra sonra.
Sonra sonra. Olmadı bir daha. Sonra sonra.
He, sonra.
üç, iki, bir.
Sonra sonra.
Sonra sonra. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Eyvallah. Adın ne abi?
Mehmet.
Mehmet abi niye kızdın gençlere ya? Onlar hediye kazanmak için çırpınıyorlardı.
Bugünün gençleri öyle. Bizim gençliğimiz gibi değil ki küçüklere, büyüklere saygı yok. Bir şey yok onlar. Onlar öyle.
Biraz öyle değil mi?
E, tabii tabii. Bizim gençliğimizde nerede onlar?
Saygı seviyesi bir tık daha aşağı düştü.
Yok. Sıfır. Sıfır.
Sıfır mı ya?
Tabii ya. Otobüste yer vermezler, tramvayda yer vermezler büyüyor. Saygı sonar.
Ama bunun bir diğer sebebi de e, bu yaş kesiminin gençleri anlamaması diyebilir miyiz?
Aile terbiyesi.
Hani evet o da önemli, doğru. Aileden ilk terbiyeyi alıyoruz ama mesela niye böyle yapıyorsun evladım, niye sen saygısızlık yapıyorsun diye soruyor muyuz?
Ya son gel Sorduktan sonra bir kıymeti kalmaz ki.
Diyorsun. Onu öğrenmesi lazım zaten.
Aile terbiyesi.
Evet doğru. Haklısın abi. O zaman yarışmaya geçelim biz. Geçelim mi?
Ya geçelim.
Tabii. Hediye biliyorsun sen zaten.
Bilirim.
Tamam geçiyorum o zaman.
Geç.
Kameraya mesajın var mı?
Geç.
Yarışmadan önce.
Yok yok.
Tamam.
Söyle.
Geçelim. Rumeli Hisarı hangi padişah döneminde yapılmıştır? Kopya vermeyelim. Rumeli Hisarı hangi padişah döneminde yapılmıştır efendim?
Rumeli Hisarı.
Rumeli Hisarı nerededir? Önce oradan gidelim. İstanbul'da olduğuna göre kim tarafından yaptırılmış olabilir?
Fatih Sultan Mehmet.
Cevabıyla doğru cevap verdiniz efendim. Sizce niye yaptırmış olabilir?
Bizanslardan kurtulmak için.
Evet, onu görmek için denizden gelecek durumlara karşı.
Bizanslardan gelmek için. Kaleleri toplara gelecek toplara karşı.
Evet, doğru, güzel. Bildiniz. Anadolu Hisarı'nın karşısına. Geliyor ikinci soru hazırsanız.
Sonra.
Gelsin bakalım. Hava akımı sağlamak ve serinlemek amacıyla kullanılan gerece ne ad verilir?
Hava akımıyla.
Genellikle yaz aylarında kullanılır bu. Hanımefendiler tarafından. Hava akımı sağlamak ve serinlemek amacıyla kullanılan gerece ne ad verilir?
Onu bilemedim ya.
Bilirsin abi, zorla biraz kendini. Abi yaz ayındasın, çok terlemişsin. Hanımlar mesela günlere gider ya.
Ha.
Bir şey yapar.
Duş, duş, duş.
Ne? Duş değil abi, dur. O kadar değil. Bu daha çok bir gereç bu. Hani sallanıyor şöyle.
Yelpaze.
Yelpaze cevabıyla ikinci soruyu bildim. Mustafa değil mi abi?
Mehmet.
Mehmet abi. Mustafa Durmuş'tan geldi aklıma. Konuştuk ya seninle onu.
Tamam.
Mehmet abi ikinci soruyu bildi. Bir alkış verebilir miyiz Mehmet abiye? Mehmet abi. Taraftarım var.
He.
Hoşuna gitti mi?
Konyaspor taraftayız.
Doğru, evet. Bak biliyorlar seni, tanıyorlar. Son soru, bilirsen alıyorsun.
Söyle.
Çanakkale Savaşı sırasında iki yüz on beş kilogramlık mermiyi tek başına taşıyan kahramanımız kimdir?
Aklımdaydı. O sırtında taşıyan.
Evet, sırtında taşıyordu.
Onbaşı ne onbaşıydı?
Bataryaya koyuyordu.
Ne onbaşıydı ya?
İsmi var. Doğru, onbaşıydı rütbesi.
Ne onbaşıydı aklıma gelmedi. Bili biliyordum.
Çok bildiğimiz bir isim.
Çok iyi biliyordum.
Yok bilirsin bilirsin biliyorum.
Onbaşı.
Bildiğini de biliyorum.
Onbaşı. Ama ismi aklıma gelmedi.
Düşünelim abi. Vermeyelim kopyamızı.
Mehmet Onbaşı mıydı? Ahmet Onbaşı mıydı?
Değil. Beş harfli bir isim. Sonu T ile bitiyor. Böyle bir kopya vereyim sana. Başını değil de sonunu söyleyeyim. T harfiyle bitiyor.
Murat Onbaşı mı?
Değil.
Servet değil.
Değil, yaklaştım bak. Harf doğru gidiyorsun harften. Servet doğru harf.
Bilemedim ya. Ne onbaşı ama ne onbaşı.
Bilirdin abi ya.
Sabahleyin de dinledim televizyonda yani.
Evet aynen işte sabahki televizyon anı düşün böyle.
Haberlerde dinledim.
Kahvaltıdan önce mi sonra mı dinledin?
Kontv T'de dinledim ya.
Önce mi sonra mı?
Sabah yedi buçuk haberlerde.
Tamam, yedi buçuktan sonra kahvaltı yapmadın daha böyle. Yavaş yavaş yapacağım böyle. Karnında böyle acıkıyor yavaş yavaş. <laughs> İzledin bizi, dedin ki ben şu kahvaltıyı bir yapayım dedin.
Evet, aynen.
Çayın altını açtın, demledin. O arada işte izledim bunu. Ne bu? Ne?
Seyit Onbaşı.
Seyit Onbaşı cevabıyla son soruyu da bildim Mehmet abi ve bizden hediyemizi kazandın.
Seyit Onbaşı. Teşekkür ederim.
Evet, bu önemli bir soruydu.
Teşekkür ederim. Seyit Onbaşı.
Nereden hatırladın abi?
Ya onlar bizim dedelerimiz.
Son anda mı geldi?
Onlar bizim, biz onların torunlarıyız.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. O zaman hediyeyi almaya kazandın. Şöyle hediyemizi alalım efendim. Mehmet abi sen yakalayabilir misin?
Mehmet abi vallahi. <laughs> Hediye olunca atmaca gibi yakaladım Mehmet abi. Güzel. Buradan şimdi sana diğer kartını da veriyoruz. Çıkartabilirsem cebimden çıkardım. Buyur abi şöyle. Özben Kuru Yemiş'ten yetmiş beş T L'lik hediye çeki kazandın.
Nerede bu?
Üzerinde adres yazıyor.
Şükran Mahallesi Karakurt. Şükran Mahallesi neredeydi ya?
Düşün bakalım. Eski garaj tarafı.
Eski Naren'den o taraf.
Aynen. Ha, Laren'in o tarafı. Aynen. Şükran orası. Bak bildin.
Karakurt Sokak.
Aynen.
Tamam buluruz ya.
<laughs> Bulursun abi. Navigasyon yaz bulursun etrafı.
Ben de Macba'da oturuyorum zaten.
O taraflara git. Özben desen herkes biliyor.
Yakın bana.
Buradan kameralara on sekiz Mart'la ilgili bir mesajın var mı abi?
Benim dedelerim de orada yatıyor. iki yüz elli bin şehidin arasında. Hepsi bizim için, ülkemizi, memleketimizi kurtarmak için hepsine rahmet diliyorum.
Hepsi orada canlarını verdiler.
Hepsi tabii. Biz, on, biz onların torunlarıyız.
Şehit oldular.
Onlar olmazsa biz şimdi hayatta olmazdık.
Ona da uygun yaşamamız gerekiyor.
Tabii, tabii onlar, onlar uyuyacak. Onlar bizim dedelerimiz.
Eyvallah. Allah razı olsun abi. Üçten geriye doğru sayıyoruz, söylüyoruz. Buyur abi sen say. Al mikrofonu.
üç, üç, iki, bir. Sora sora.
Çok doğru. Kendine iyi bak abi. Allah'a emanet ol.
Ne zaman? Cumartesi günü mü yayınlanacak?
Çak. Aynen.
Kaçta?
Pazartesi. yirmi kırk beş.
Tamam.
Eyvallah abi. Görüşürüz. Gidesin yok güneşi. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet abi. Sonra sonra tüm hızıyla çok teşekkürler.
İyi yayınlar.
Devam ediyor efendim.
Şiir yarışmasında üçüncü mü ikinci mi oldu bakanlığı?
Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar.
Değişik lan bir de. Duygunlu elemanlardan değil mi? Duygunlu elemanlardan demek ki.
Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Adın ne?
Raziye.
Na Raziye.
Hı hı.
Raziye.
Beyza.
Beyza.
Mahmut.
Mahmut.
Mert.
Mert, Mahmut. Beyza, Raziye.
Evet.
Doğru, okey, güzel. Arkadaşlar bu soruları bilirseniz hediye kazanacaksınız. Ancak bilemezseniz ne?
Ayrı ayrı mı kazanacağız? Ayrı ayrı mı kazanacağız?
Yok, öyle bir şeyimiz yok. otuz altı kişi bile katılsanız bir hediye kazanıyorsunuz maalesef. Tamam mı? Onu yani aranızda paylaşacaksınız artık. Ama paylaşırken biraz öyle şey paylaşmayın. Kavga edin. Mesela siz saçla baş başa falan girin. Sen o yumruk falan at öyle.
Gerek yok. Aldı mı kaçar giderim zaten. <laughs>
<laughs> İyiymiş, tamam. Güzel. Çok güzel arkadaşsınız maşallah arkadaşlar. Arkadaşınızın da nazar değmesin. Güzel. Son hazırsanız sorular başlayacak.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Değilsiniz. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Duyamadık. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Haydi bakalım o zaman gelsin sorular. Pastırmasıyla meşhur ilimiz... <laughs> Diye yuttum soruyu. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Ne? Duyamadım.
Pastırmayı çok severim.
Ayı kokar be abi. Çemeni falan.
Hiç önemli değil. Çiğ et. En güzeli.
Yuvarlarım diyorsun ha.
<laughs> Et olsun, gerisi önemli değil.
Ne diyor?
Etçil.
Etçil arkadaş diyor sana.
Öyleyim, doğru.
Otçul mu?
O otçul. Ta- tavuk demez o.
Öyle vejetaryen mısın?
Aynen.
Yo, yiyorum ya, o kadar değil.
Tamam, okey, güzel. Arkadaşlar ilk soruyu bildiğiniz sıradaki soruda. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım gelsin. Arabaları anahtarsız çalıştırabilmek için kullanılan kabloların birbirine temas ettirildiği... Neydi?
Diskontak.
Evet, düz kontak cevabıyla evet ben soruyu bitiremeden yeni cevap geldi arkadaşlar. Maşallah L demeden alıyorsunuz leblebiyi, çok güzel. Diğer soruya geçeyim mi? Hazır mıyız?
Leblebiyle meşhur olan elimiz.
Buradan diğer sorumuza geçelim o zaman. Hazırsanız geliyor.
Evet.
Çanakkale Savaşı boyunca bir metrekareye ortalama kaç mermi düşmüştür? Şöyle bir bilgi de vereyim. Bu oran dünya savaş tarihinin en yüksek oranıdır.
yüz seksenlerde diye hatırlıyorum, emin değilim.
Düşünün bir, metrekareye kaç mermi düşmüştür?
iki yüz elli altı.
Çok az bu.
Yaklaşınca bilmiş oluyor muyuz?
Çok az.
Ne?
Yaklaşınca bilmiş olacak mıyız?
Ama mesela şimdi sayı bin olsa beş yüzüncü yaklaşmış mı sayacağız? Nasıl olacak?
üç yüz elli.
Değil.
Bin var mıdır?
Yüksek.
Üç bin.
Çıkın.
üç bin sekiz yüz elli.
On bin.
Düşün biraz.
iki bin beş yüz.
yedi bin.
Biraz daha düşün.
Altı buçuk bin.
Biraz daha düşelim.
Beş buçuk. <laughs> beş bin yedi yüz.
Biraz çıkalım. Az daha çık. <laughs> Değil arkadaşlar, tam sayı.
Beş bin dokuz.
Altı bin.
altı bin arkadaşlar. Metrekareye altı bin mermi düşmüş arkadaşlar. Bunlar ortalama olarak alan sayılar. Ya toplanan mermi sayıyorlar. Savaşın bulunduğu metrekareyi sayıyorlar ve ona bölüyorlar ve ortalama metrekareye düşen mermi miktarını. altı bin mermi arkadaşlar. Biz şu anda bu mermileri saymaya kalksak kaç saatte sayarız? Ama bu insanların üzerine sıkılmış. Düşünebiliyor musunuz bunu?
Altı bin saat geçer benim saymam.
Aynen öyle. Buradan on sekiz Mart'la ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Sizin var mı arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey?
Ee, yok.
Okey. Şimdi hediyemizi alıyoruz arkadaşlar. Kim yakalıyor hediyeyi? Hadi biriniz yakalayın. Hadi. Ha. <laughs> Kardeşim çok centilmen bir insansın maşallah. Allah razı olsun. Gerçekten İslam'ın temelinde paylaşmak gelir. Bunu çok iyi başardın şu anda. <laughs> Sadece kuru yemişi kendinle paylaşarak. Güzel. Onu aranızda artık paylaşırsınız. Ben şöyle...
Ama ne dedim? Alınca kaçarım dedim.
Ne?
Alınca kaçarım demedim mi?
Biz onu latife zannettik. Meğersem gerçekmiş. <laughs> Şöyle vereyim arkadaşlar. Bunu sana vermiyorum tabii. Şuradan hanımefendiye vereyim. Buyurun hanginiz isterseniz. Özben Kuru Yemiş'ten yetmiş beş T L'lik hediye çeki kazandınız. Oradan gidip alışverişinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi alabilirsiniz. Buradan kameralara bir mesajınız var mı? Birazdan sonra sonra diyeceğiz.
Hava çok sıcak Konya'da. Kesinlikle montunuzu giymeden çıkın. Çok sıcak. Ben terliyorum.
Evet, şu anda belli terledin. Şu, montunu çıkar istersen, terlediğini belli olsun biraz. Çıkar kanka şöyle montunu bir. Aç şöyle önünü. Montu çıkar. Tamam. O şeyde küçük cekete çıkaralım. Yandığını belli edelim biraz. Sen üşümezsin. Karadeniz adamsın. Trabzonlusun. Çıkar çıkar, bir şey olmaz artık. Olsun. Tuttuğun şey... Ne?
Konyalıyım ama Trabzonspor'u tutuyorum.
Nasıl geçtin kanka oraya?
Hoca fındık verdi. <laughs>
Kardeşim çok menfaatçi bir insansın maşallah. <laughs> Bulunduğun yerlere çok iyi sahip çıkıyorsun. <laughs> Eyvallah. O zaman üçten geriye doğru sayıp ne diyoruz? O zaman ben kamerayı şöyle sana teslim edeyim. Buyur bakalım Beyza. Şöyle ortada tut sen bunu.
Ben de durmazsa al sen tut.
Üçten geriye doğru sayıyorsunuz, söylüyorsunuz. Şunu da tut Beyza.
üç, iki, bir.
Tamamdır.
Sonra sonra.
Sonra sonra. Duyulmadı yalnız pek. Üçten geriye doğru sayıyoruz.
Sonra sonra. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Sonra sonra.
Ya.
Hızlı değil, uzatarak. Sonra sonra.
Doğru olan buydu. Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle yiyin inşallah, tamam mı? Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Evet sevgili izleyenler, bugünlük soru sorunun sonuna geldik efendim. Gençlere on sekiz Mart'la ilgili, Çanakkale ile ilgili sorular sorduk. Onlardan güzel cevaplar almaya çalıştık. Bir tık bilgilerini ölçtük ama gerçekten gençlik umut veriyor. Efendim haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi sağlıklı kalın. Sonra sonra.
Bu top sesleri nereden geliyor? Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla.